Adliye baskını düzenlediler. Bir vatandaşımızın ölmesine neden oldular. Çıkan çatışmada ölü olarak ele geçirildiler. Evet, gazetelerin birinci sayfasında şu iki terörist, bir kadın, iki terörist. Bir üçüncü terörist vardı, o kaçmayı başardı arkadaşlar. Peki olay nasıl oldu? Teröristler üzerlerine canlı bomba yeleği giymiş teröristler içeriye nasıl gireceklerdi? İki tane silahla birlikte ve plastik kelepçelerle. Plastik kelepçeler gösteriyordu ki bir mahkeme salonunu basacaklardı ve orada rehine krizi yaratacaklardı. Şehit savcı Kiraz'ın rehin alındığı gibi. Belki de plan buydu. Selim Kiraz'ı şehit eden teröristler içeriye nasıl girmişti? Avukat cübbesiyle girmişti. Aranmayan bir kapıdan çantaları aranmadan girmişlerdi. Böyle bir plan mı vardı yoksa onları kapının önünde bekleyen dördüncü bir kişi mi vardı? Teröristleri o bomba yelekleri ve silahlarla içeriye sokacak dördüncü bir kişi mi vardı? Polis şimdi bu sorunun cevaplarını arıyor. Çünkü büyük bir güvenlik boşluğu var. Avukatların aranmadan girdiği bir adliyeyi söylüyorum, anlatıyorum size arkadaşlar. Bakalım soruşturma sonucunda neler ortaya çıkacak? Avukatların girdiği yerden mi gireceklerdi? Yoksa asıl amaçları neydi? Dördüncü kişi, teröristleri adliyeye sokacak olan dördüncü kişi kimdi? Hoşçakalın diyorum.